Erzurum Teknik Üniversitesi dördüncü sınıf bilgisayar mühendisliği öğrencileriyiz biz. E, bitirme projesi olarak başlamıştık bu yola.
Biz temel problemimiz olan çiftçilerin mahsullerini hayvanlardan yeterince koruyamamasından yola çıkarak akıllı, yapay zeka destekli üç yüz altmış derece dönebilen, e, korkuluğumuzu geliştirdik. Korkuluğumuzun size nasıl çalıştığını şöyle gösterelim. Korkuluğun üzerinde bir kamera bulunuyor. Bu kamera ile korkuluk etrafında bulunan çeşitli hayvanları algılayarak, daha çok tarlaya zarar veren hayvanları algılayarak tarladan uzaklaştırmak amacıyla ses ya da koku yayarak tarlayı korumuş oluyor ve bu şekilde çiftçilerin teknolojiyi kullanarak verimli mahsul üretimini teşvik etmiş oluyoruz. Yapay zeka modelimiz ekranda gördüğünüz gibi etrafında bu, bu gördüğü hayvanları, insanları algılayarak etiketler yapıştırıyor ve bu şekilde tarladan, e, hayvanları uzaklaştırmak amacıyla hem çiftçiye bilgi veriyor hem de tarladan hayvanların uzaklaşması için ses ya da koku sistemini aktive ediyor. Bu da yine bizim, e, kendi veri setimize bağlı. Veri setinde hangi hayvanı algıladıysa ona göre bir tepki oluşturuyor. Yarışmada da, e, Avrupa ikincisi, ikinciliği el-, elde ettik.
Biz Huawei yarışması için üç kişiyiz burada. Fakat Erzurum'daki kadromuzda elektrik elektronikten de arkadaşımız bulunuyor. Sistemin donanım kısmını onlar tas- o tasarladı. Biz yazılım kısmındayız.
Projemiz, e, burada sonlanmayacak. Projemizin devamında yine tamamlayarak dünya pazarına açılarak projemizin daha fazla kişiye ulaşmasını hedeflemekteyiz. Ve bu şekilde, e, tüm dünyada verimli mahsul üretimini arttırarak kullanıcıları tarıma yönlendirmeyi planlamaktayız.
Projemiz özellikle disleksiye sahip çocukların eğitimine inovatif bir çözüm sunmaktı. Bunu yaparken de çocuğun disleksi seviyesi ne olursa olsun onun için kapsayıcı ve nitelikli olan bir çözüm oluşturmaya önem gösterdik.
Öncelikle biz bilgilerimizi gerçeğe dökmek istiyoruz ve bu anlamda organizasyon bize şunu sağlıyor. Bilgilerimizi, projemizi, istediğimiz vizyonu hayata geçirmek için imkanlar sunuyor. Biz projemizi önce Türkiye'de, sonra Avrupa'da, şimdi de globalde, dünyada tanıtabiliyoruz. Bu aslında kullandığımız teknolojileri, vizyonumuzu, misyonumuzu, amacımızı dünyaya tanıtabiliyoruz.
Burada çok güzel bir deneyim elde ettik. E, Gerçekten farklı Bir kültürü yakından tanıdık. Huawei'nin iş kültürünü daha yakından tanıdık. Farklı insanlar gördük, farklı insanlarla tanıştık. Burada Avrupa birinciliği kazandık. Türkiye'de de birinci olup daha sonra Çin'e gitme hakkını kazandık. Çin'de nasıl bir deneyim bekliyor onu tahmin edemiyorum. Bakalım neler olacak. Bilgisayar mühendisleri öğrencisi olarak aynı zamanda yapay zeka ve veri bilimi alanında da yan dal yapmış biri olarak arkadaşlarımla birlikte bu teknolojiyi e, sosyal amaçlarla nasıl kullanabiliriz diye çıktığımız bu yolda en etkin şekilde e, bu özel eğitim gören çocuklara e, nasıl yardım edebiliriz diye çıktık. E, şu anda da e, uygulamamız çok farklı eğitim kurumları tarafından kullanılıyor. Daha çok e, kişiye ulaşmayı hedefliyoruz. Daha çok çocuğun hayatını etkileyerek onların sosyal ve eğitim hayatlarına dönmelerini düşünüyoruz ve ana hedefimiz bu gerçekten. Ne kadar çok çocuğa ulaşırsak bu, bu bizim için en büyük başarı olacaktır.
Bizim amacımız ülkemizin vatandaşlarını, gençlerini aslında topluma geri kazandırmak, kalkındırmak. Biz ülkemizden şunu bekliyoruz, biz çocukluğa ulaşmak istiyoruz. Ülkemizdeki her gence dokunmak, hayatlarını değiştirmek istiyoruz. Bu bağlamda biz bir oyun alanı istiyoruz. Sahada bize görevler verilsin istiyoruz. Bunun haricinde de desteklenmek istiyoruz çünkü projemiz bir girişime dönüştü ve globale açılabilir. Biz Türkiye'de fayda sağlayıp globalden kar elde etmek istiyoruz. Elde ettiğimiz karla da Türkiye'nin kalkınmasına katkıda bulunmak istiyoruz.
Ve en nihayetinde EduSintech olarak başta disterapi projemiz olmak üzere eğitimi herkes için kapsayıcı ve nitelikli hale gelmesi amacıyla çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Yani şöyle, bizim tabii üniversite olarak bakış açımız e, hani sözde değil de özde aslında öğrenci merkezli bakış açısı, bakış açımız var. Yani öğrencilerimizin her halükarda destekliyoruz. Sadece derslerde başarısını değil, aynı zamanda girişimcilik merkezimizde öğrencilerimizi projelerinin hayata geçirilmesi noktasında onlara destek oluyoruz. Girişimcilik merkezinde projelerini prototipleme merkezinde ücretsiz olarak prototipleyebiliyorlar. Ve bütün başvuru süreçlerimizi öğrencilerimizin adına halledebiliyoruz. Girişimcilik merkezinde birçok öğrencimiz ön kuluçka e, çalışmalarından sonra şirketleşme aşamasına geçtiler. Bu da aslında girişimci bir üniversite olma yolunda gittiğimizin bir göstergesi. Sağ olsun burada hocalarımız, örneğin Merve hocamız e, çok destek oluyor. Özellikle yazılım, bilişim ve bu bilgisayar teknolojileri konusunda gençlerimizin önünü açıyoruz. Hocalarımız da destek oluyorlar. Bu anlamda işte böyle bir uluslararası başarı kazanmış olmak, Ankara'nın doğusunda bir üniversite olarak olmak tabii bizi gururlandırdı. Bugün ayrıca bir sevindirici haber de üniversite olarak akredite oldu, akredite olduk. YÖKAK tarafından, Yüksek Öğretim Kalite Kurulu tarafından. Yani bugün böyle duble bir sevincimiz var.
İki sene önce E, I C T Akademi'yi kurdum Erzurum Teknik Üniversitesi'ne. Beraber işbirlikçi bir şekilde tabii rektör hocamız ve üst yönetimle beraber. Akademiyi kurduktan sonra öğrencileri teşvik etmeye başladık akademiye kayıt olmaları için. Çeşitli kurslar açtık. Ee, bu biraz kişisel çaba, biraz da öğrencilerin tabii isteğiyle ve çabasıyla olmuş bir şey. Geçen sene ben panelistim bir törende. Öğrencilerimin, e, bu başarıyı elde etmesini çok istemiştim. Yani yurt dışına da temsil edilmeyi çok istemiştim. Bu sene üç tane ödülle dönüyoruz. Güzel oldu. Yani onların kişisel çabası ve bizim belki teşviğimizle olan bir şey bu. E, bir yerde öğrencinin kendi çabasına bağlı. Çünkü teknik imkanlar, laboratuvar koşulları vesaire fark yaratabiliyor, evet. Ama Huawei'nin sunduğu online platform zaten öğrencilere kaliteli eğitim içeriği sunuyor. E, onlar da çalıştılar, e, başarılı oldular. Gurur duyuyorum hepsiyle. Çin'e gidiyoruz. K-, computing takımıyla gidiyoruz. İnşallah birinciliği de alacağız.